Merhaba, bugün altıncı gündeyiz. Bugün de eğlenceli bir yolculuktan geçeceğiz beraber. Kendimizle buluşmak haftasının bence en tatlı pratiklerinden biri olacak. Hadi yerini al. En rahat, en dingin oturuşuna gel. Ve hazır hissettiğinde gözlerini kapa. Bugün nefes egzersizimizde kare nefes çalışacağız. Özellikle gün içinde dinginleşmeye, rahatlamaya ihtiyacın olduğunda bu nefesi uygulayabilirsin. Sinir sistemine etkisi bence senin için de çok fark edilir olacak. Şimdi sesimle beraber devam edeceğiz. Dört alacaksın nefesi. Dört tutup, dört verip dört tekrar tutacağız. Mümkün olduğunca benim ritmime ayak uydurmaya gayret et. E, fakat belli zamanlarda mümkün olmayabiliyor, kaçabiliyor. Bu zamanlarda da dikkati tekrar ritme getir ve uyumlanmaya çalış diye öneririm. Hadi başlayalım. İhtiyaç varsa her zaman olduğu gibi burnundan nefesi alıp şöyle ağzından güzel bırakabilirsin. Ve şimdi al nefes. iki, üç, dört, tut. iki, üç, dört, bırak. iki, üç, dört, tut. iki, üç, dört, al. iki, üç, dört, tut. iki, üç, dört, bırak. iki, üç, dört, tut. iki, üç, dört, al. iki, üç, dört, tut. iki, üç, dört, bırak. iki, üç, dört, tut. iki, üç, dört, al. iki, üç, dört, tut. iki, üç, dört, bırak. iki, üç, dört, tut. iki, üç, dört. Kendin sayarak buradan devam et. Kendi döngünü bitirdiğinde normal, doğal akışındaki nefeslerine dön. Acele etmeden kendi zamanında ve olduğun yerde desteklendiğini hisset. Oturduğun yerin, temas ettiğin yerlerin sana desteğini hisset. Bu desteği hissedip dinginleşebiliyor musun? Ve buradan yaşamındaki desteklere getir dikkatini. Ve buradan da dikkatini arkadaşlarında, dostlarında odakla. Yolunda seninle beraber yürüyen, belki uzun yıllardır seninle olan, yeni tanıştığın, hemen kaynaştığın, kalpten bağ kurduğun, güldüğün, eğlendiğin, belki bazı zamanlarda seni zorlayan Belki bazı zamanlarda seni daha iyiye, potansiyeline yönlendiren o arkadaşlarını bir geçir zihninden. Onların varlığı hayatta sana ne veriyor? Destekledik. Belki senin için başka şeyler de var. Nedir onların sana katkısı? Onlar sana şu an nasıl görünüyorlar? Burada zihnine, kalbine düşen her biriyle kalpten bir temas sağlayabiliyor musun? Bakabiliyor musun onlara? Görebiliyor musun onları var oldukları kendilerine özgü halleriyle? Ve onlara bakmak, onlara şahit olmak senin bedeninde ne yapıyor? Rahatlayabiliyor musun? Bir sıcaklık hissediyor musun? Ya da bambaşka duygular. İlla olumlu olmak durumunda değil. Belki başka şeyler geliyor, başka şeyler uyanıyor. Ne var? Şu an arkadaşlarının, dostlarının manzarasında ne var sana? Kendini göstermeye çalış. Belki eski anılarınız, beraber şımarmalarınız, çocukluklarınız, destek oluşlarınız, ağlayışlarınız.
Her ne geliyorsa ve nasıl bir manzara oluşturuyorsa fark et. Bu sesler, titreşimler bedeninde bir yankı bulsun. Seni buraya getirsin. Ve arkadaşlarının sesleri, titreşimleri sende bir yankı bulsun, zihninde bir yankı bulsun. Ve bugünün sorusu belki de tahmin edebileceğin gibi şu. Arkadaşların, dostların nasıl bir manzara oluşturuyor? Bu manzarayı nasıl tanımlarsın? Nasıl görürsün? Nasıl gösterirsin? Bugün bunun üzerine düşünmeni ve ifade pratiğini gerçekleştirmeni rica ediyorum senden. Ve eğlen bunu yaparken mümkün olduğunca. Olumsuz duygular geldiyse de eğlen. Bir manzara. Senin dışında ama senin gördüğün ve dilediğin zaman yaklaşabileceğin bir manzara.
İstediğinde gözlerini de açarak ana, bugüne gelebilirsin. Bugün bir bak bakalım. Arkadaşlarına ayrıca iletmek istediğin bir şeyler var mı? Onları onurlandırmak için. Belki sevgini paylaşacaksın. Hadi bir bak. Teşekkür ederim. Namaste.